Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Geçen sene olduğu gibi yeni çıkan iPhone'ları almaya yurt dışına gidiyorum. Ön siparişimizi verdik. Şimdi gidip Almanya'dan teslim alacağım ama öncesinde bir Hollanda yapıp oradan Almanya'ya geçeceğim. Vlog tadında olacak. Güzel bir kutu açılımı yapacağız. Ardından zaten detaylı incelemeler, kamera kıyaslamaları vesaire hepsi gelecek. iPhone on beş Pro Max ve iPhone on beş Plus almaya gidiyorum. Şu an saat sabah beş, yedi buçukta uçağım var. Havalimanına gidiyorum. Valizim falan her şeyi hazırladım. Ofisteyim şu an. Hadi bakalım yola çıkalım. Evet, bildiğiniz bu şekilde geldim. Motora bağladım valizimi. Motoru da park ettim dış hatlar otoparkına. Neden araba veya taksiyle gelmediğimi söyleyeyim. Çünkü İzmir'deki havalimanında dış hatlarda motorlar ücretsiz. Uzun süreli kalışlarımda motorla gelmeye çalışıyorum. Valizim çok büyük değilse zaten kabin bagajım var. Bağladım arkaya geldim. Mis. Evet, tekrardan selamlar. Haarlem'deyiz. Hollanda'ya geldik yine.
Nefes alamıyoruz. İki saat uyuduk bir dur ya.
Reislere geldik. Evet, harbiden çok uykusuzuz. Ben kırk dakika falan uyudum. Onlar da bir buçuk saat falan uyumuş ama uçakta biraz daha uyuduk. Ben hele üf, biliyorsunuz üç koltuk var bir sırada. İki yanımda boştu. Bir uzanırsın. üç saat deliksiz uyudum. Ben iyiyim yine size göre. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz nereye? McDonald's'a abi. Bugün biraz böyle dinlenmeli chill geçecek. Yarın benim favori iki tane mekanım var. Oraya götürtüreceğim kendimi zorla. Çok kalabalık bugün. Pazar mı var burada? Terlikler pazardan, Allah korusun nazardan kardeşim. Neyse hadi McDonald's'ta görüşürüz. Double quarter gider ya. Of.
Hayır, double quarter değil.
Nasıl bakıyor bak bana oradan, göz kırpıyor.
Ben şunu çok seviyorum. Normal cheeseburger'in double'ını yapıyorlar.
Yani bence double cheeseburger al.
Muhteşem oluyor.
Bir de nugget al.
Menü yapayım.
Nugget'ın menüsünü yap.
Ekonomi adamı ya. Evet geldik. McDonald's'tayız. Tabii ki double quarter pounder. Reis de <laughs> Şey gibi oldu. Düğünde yemek yerken duruyorlar. <laughs> Cemre de double cheese yiyor.
Ben double cheese.
Nuggetlar falan filan. Boşuna sormayın yorumlarda kardeşler. Bunlarda domuz yok. Evet, bir durum güncellemesi çekelim. McDonald's'tan sonra eve gittik, uyuduk, çok uykusuzluk dediğim gibi. Uyanmayı da düşünmedik yani, böyle üç dört saat uyuduk, kendimize geldik, şimdi dışarı çıktık. Bisikletle gezeceğiz biraz, hava kararmak üzere. İşte bir göl kenarına falan gideceğiz, öyle takılacağız. Hava çok güzel. Yani ben hastayım diye böyle çok kalın giyindim. Ama bu kadar serin değil hava şu an. Baba memleket gibi memleket ya. Her geldiğimde ayrı bir seviyorum burayı. Baksana güzelliğe ya. Bir de şunlar burada çok fazla var ve uygun fiyatlı. Aldık, öyle geziyoruz. Evet, şu an bir göl kenarına geldik ama park kapanmış. O yüzden oturamayacağız ama manzaranın güzelliğine bakın ya. İnanılmaz. Hemen üzgün surat yapın. Hemen üzgün surat. Şu dayı almadı bizi. Hadi gidelim. Evet, şimdi bisikletle geziyorum. Acayip keyifli ya. Bayağıdır da bisiklete binmiyordum. En son yine Amsterdam'da bindim. Bisiklet yolundan motorla gidiyor. Ayı olayı.
Yine bir tane daha. Bizimkiler de arkadan geliyor. Baba sofraya bak, sofraya bak. Bu sofrayı hazırladılar bana. Bu yorgunluktu. Tavuk gibi gözüküyor ama somon bu. Babalar her gün böyle besleniyormuş. <laughs> Hadi bakalım, bize afiyet. Evet. Şimdi botla çıktık. Böyle tın tın gidiyoruz kanalda. Çok keyifli ortam ha Cemo.
Harika.
Seviyorum bu hayatı.
Hızlı alayım da köpürtmesini bir görelim.
<laughs> Anlayamazlar.
Şöyle yakın, zoomla zoomla.
Anla, biz anlıyoruz artık.
Evet, yine bir bisiklet gezisindeyim. Acayip keyifli ya. Baksana sokağın güzelliğine, her yer böyle. Birbirine çok benziyor. Evet, selamlar. Şu an dönüyorum artık, Almanya'ya gidiyorum. Trenle gitmeye karar verdim çünkü uçakla daha uzun sürecek gibi. Direkt trenle dört buçuk saatte Hannover'e ulaşacağım. Ulaşacağım. Seçkin Reis'in yanına gidiyorum tabii ki. Yine geçen sene olduğu gibi onunla birlikte alacağız iPhone'ları. Onunla birlikte videolar gelecek birkaç tane daha. iPhone dışında da videolar gelecek. Evet, Hannover'e geldim. Tren istasyonunda indim. Bak kim var burada bak. Batman gibi çıkmış yukarıları.
Bak bak.
Yine muameleden takmışım bir şeyler koluna.
Oğlum gel bir sarılayım, özledin mi?
Bu mu özlemiş halin?
Evet.
Yine Almancı kombinin Almanya'da devam ediyor ama. Gel sarışın.
Abi.
Ne lan sen bebek şeyi kokuyorsun?
Bebek şeyi mi?
He.
Burberry lan, Burberry Touch.
Çok kötüymüş. <laughs> Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Şimdi benim aç karnımı doyurmaya gidiyoruz. Sonra eve gideceğiz. Bugün dinlenmeyle geçer.
Söğüş yok ama baba. <laughs>
<laughs> Babam ne yapacağım bu akşam menüde ne var?
Akşam menüde sana güzel böyle marine edilmiş bir steak yapacağız.
Tamam.
Yanına steak'e özel kabuğu soyulmamış elma dilimli patates ama onu da güzel böyle bir üzerine baharatla böyle e, harmanlayacağız. Yanında da tabii tabii yanında da mevsim salatamız var.
Şovunu yapacaksın yani.
Ama nasıl bir mevsim? İçinde her şey var. Turbundan tut, turplar özel İspanyol turpları.
Ya tamam öv demedik lan, ne yiyeceğiz dedik.
Ama ye yemeği anlat dedim, bir daha anlatıyorum işte.
Ee, iPhone videosu bu. Adam menüyü sundu ya. Fine dining değil bu. Allah kahretsin, <laughs> pişman oldum sorduğuma. Seçkin Bey alışverişe çıktı. Ne o, şarap mı o sen? Şarap mı içiyorsun ya?
Hayır, hayır. Gargara suyu.
<laughs> Oğlum içkiler indirime giriyor. Nasıl bir memleket buraya?
Smirnoff girmiş. sekiz euro. Al yüzünü yıka.
<laughs> Karizmasın ya. Ben de takayım hadi. Evet, buranın adını Serengeti Park.
Evet.
Burada işte Afrika'daki hayvanları göreceğiz. Bayağı hayvan var çevremizde. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle göstereyim. Şurada zürafalar var.
Geziyorlar.
Ama bayağı alanları genişmiş ya.
Evet evet alanları çok geniş. Şimdi aslanlara geleceğiz birazdan.
Böyle arabanla geziyorsun. Camları falan açmayın diyorlar. Araba kapıları kilitleyin diyorlar. Baksana nasıl yatıyorlar ya.
Evet. Kalkıp arabaya doğru koşup vurduğunu düşünsene.
Mahveder arabaya.
Eder mi?
Eder tabii canım.
İnip sonra ne yaparım onu bile ağzını.
Oha, çok tatlıymış lan yüzü. Bak şunun yüzüne bak bak. Tatlış.
Gundi.
Geliyor.
Geliyor lan.
Allah, kapat camı kapat.
Kaçayım mı lan?
Oğlum çok büyükmüş bu arada ya. İlk defa bu kadar yakından görüyorum bir zürafayı.
Bu çok tatlı değil mi lan?
Yüzü falan çok tatlı.
Bir şey vereceksin sanıyorum.
Gel.
Yemek mamek mi?
Gel bırak gel gel gel. Şu bir adım daha atarsa kaç. Baksana ne güzel hayvan ya.
Ne et çıkar ondan ha.
Ya. <laughs>
Güzellik.
Selamünaleyküm. Oğlum burnuna bak, kalp gibi.
Kulağını sallıyor.
Bak bak. <laughs> Fena mı bura?
<laughs>
Indians. Ne oluyor lan, kavga mı var? Çamurda mı yatıyor? Oğlum çok tatlı, dur.
Eşek.
Hareketlere bak bak.
Eşek lan o.
Aa, bildiğin eşek lan. Bebekler. Oo, eşekler çok güzel hayvanlar ya. Şiko.
Çiçek.
Oğlum gözleri harbiden çok güzel ha. Eşek gözlü derler ya. Bak bak. Yiyormuş şimdi aynayı.
Ay lan lan. Aa, aa.
<laughs> Böyle arabayla gezmemiz çok acayip. Aslan gelince de aynı hareketi bekliyorum senden ha.
Ay ona da yapacağım.
<laughs>
Ne o?
Oğlum maşa çayı akıyor lan şeyden.
<laughs>
<laughs> Bu ne harbiden ha, yemyeşil. Evet, şimdi Avustralya hayvanlarının olduğu yere giriyoruz.
Şey, benim arkadaş.
Kanguru var.
De yok şu.
Değişik değişik hayvanlar var. İnşallah görürüz bu arada ya. Amanına minnoş.
Ya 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 ya.
Şöyle turistleri de gezdiriyorlar bu arada. Araçlar güzelmiş ha. Aa, onların açıkta. Abi ilk defa hayatımda karınca yiyen görüyorum ha.
Daha geliyor.
Hikmet. Bak bak bak. Reis'e bak.
Çevirdi dalgayı.
Arkadakileri görüyor musun sen?
Evet, onlar neydi?
Sıçanlara bak.
Sıçanlar.
Sıçan mı oluyor? Bilmiyoruz ki, hayvanları da bilmiyoruz ha.
Büyük sıçan onlar acaba.
<laughs> Her gördüğümüzü bir şeye benzetiyoruz. Ama bunlar net maymun. Arkadakiler çok tatlı ama.
<laughs> Bunlar net maymun diyor. Biz de zaten kanguru sanmıştık onları.
Yine Asya bölgesinden bir hayvan göreceğiz. Oğlum bu ne ya?
Çakal.
Bu ne, kurt mu? Bozkurt mu bu? Çakal mı?
Ama dikkat et, teller var artık.
Sıkıyorsun ama o da var. Oo.
Tehlikeli yerlere geldik ve uyarıyorlar.
Oo, Tayga. Kaplan var ön tarafta. Bir şey diyeceğim. Şu an böyle demir kapılardan geçiyoruz. Böyle bak ne yazıyor? Danger. Oo, aslanlar, aslanlar.
İnmek kesinlikle.
Daha da yavaş gitsin dayı da göremeyelim bir şeyi. Baba beyaz kaplan var lan. Bak bak, Allah Allah. Asalete bak. Evet. Pembiş pembiş götler.
Pembiş pembiş götler.
Geldik. <laughs> Geldik reislerin yanına ama bizi pek takmıyorlar. Bak güzelliğe bak. Genco. Oğlum eğil lan aşağı, göremiyoruz.
<laughs>
Bak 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 güzelliklere bak. Oğlum ne kadar düzenli çizgileri falan, baksana kafasındaki. Evet, şimdi de filin yanına geldik. Arabayla yanlarından geçmiyoruz. Onlar ayrı bir kafes gibi bir yerdeler böyle. Çünkü arabanın üstüne otursa, bir hareket yapsa arabayı paramparça eder. Oğlum simülasyona bak. Kaç yaşında adamsın? İki tane kız çocuğun var senin ya. Abi şimdi piknik yapmaya geldik. Burası Hannover'de bir gölet park aynı zamanda. Şöyle yeşil güzel bir alan. Abi şu gördüğünüz yapı belediye binasıymış ya. Güzelliğe bakar mısın abi? Çok iyi. Var ya, yemin ederim inanılmaz huzurlu ya.
Evet, huzurun adresi.
<laughs> Güzel bir kahvaltı edelim. Ardından Bremen'e gideceğiz.
Evet, mızıkacılara.
Göm bakayım Seço. Ne yiyorsun? Mozzarella'lı.
Mozzarella'lı e, yok şey bu.
Fesleğenli. Fesleğen o.
Yok rukola şey roka ve ekmek de şey Laugenecke Körner işte çekirdekli.
Roka. Ben de çikolata ekmeğinde domatesli, yine pestolu, mozzarella'lı bir şeyler. Bir de şöyle çikolatalı. Neydi bunun adı? Kruvasan değil de benzer bir şey. Manzaraya gel. Manzara ki.
Dediğim bina da burada. Evet efendim, günaydınlar. Yani bize günaydın. Siz kaçta izliyor olacaksınız bilmiyorum. Öğlen saatlerinde olacaksınız. İlk izleyenlerden olursanız. Burada saat sabah mı diyeyim, gece mi diyeyim, dört buçuk uyandık. Apple Store'un önüne gidiyoruz. Ön sipariş vermemize rağmen daha erken alabilme şansımız olduğu için bir deneyeceğiz. Yani üç dört saat falan bekleyeceğiz Apple Store'un önünde. Açıldığı gibi stoklarda varsa eğer almaya çalışacağız. Çok mutlu değilsin ama.
Uyumadık bir daha.
Harbiden yani bir kırkta yattım, dörtte uyandım. Bakalım, umarım değer bu arada.
Orada görüşürüz. İnşallah.
Seçkin Bey, neler yapıyorsunuz? Şifa mı dağıtıyorsunuz? Eyvallah. Şu an gördüğünüz üzere sıradayız. Bizim gibi birçok kişi geldi ve sıranın başlarındayız. Hatta beş buçuk. sekize kadar iki buçuk saat var. Bayağı bir sıra olacak bence sekize kadar. Ama yine iyi yapmışız erken gelerek. Bence rahat rahat alacağız iPhone'u.
Two thousand years later.
Evet selamlar, tekrar Apple Store'a geldik. Sabahkileri çekemedim, biz geri döndük. Bence rahat rahat alacağız iPhone'u. Umarım değer bu arada. Sistemde adımız çıktı. Daha öncesinde siparişimiz olduğu için siparişleri yazmadılar bize. Bir çakallık yapmaya çalıştık, olmadı. Çünkü sabah alabilseydik diğerlerini iptal edecektik. Yemediler. O yüzden tekrar geldik. Şimdi alacağız. Randevu saatindeyiz. Saat Almanya saatiyle bir. Seçkineme bak nasıl yürüyor, bak nasıl yürüyor. Bayağı kalabalık ha. Herkes gelmiş bugün. Şurada randevular bile bekliyor şu an. on beş Pro Max'ı on beş Plus alacaktık. Bir de on beş daha eklendi üstüne. Evet. Nevaleleri aldık. Şuraya oturalım ya direkt. Evet. Yine her zamanki yerimizdeyiz. Bir tane iPhone on beş Pro Max, bir tane iPhone on beş Plus, bir tane normal iPhone on beş aldık. Siyah, yeşil, bu da mavi rengi. Biz normalde Natural Titanium istiyorduk ama yoktu. Başka bir zamana veriyordu. O yüzden bunu aldık. Evet, açıyorum.
Patlat gelsin. Öf.
Oy.
Abi şu yan bombeli kısmı çok güzel olmuş ya.
Bu, evet. Benzer kasalar ama çok premium olmuş bu renk ya. Bir şey söyleyeyim mi? Natural Titanium'dan güzel gibi bu renk.
Bir dakika bekle. Aşkım ağlamaması lazım ya.
Evet. Ufak bir ağlama problemi yüzünden yer değiştirdik. Şöyle jelatini de kaldırıyorum. Evet, çerçeveler bayağı incelmiş gördüğüm videolarda. Şöyle açıyorum.
Evet, logo geldi. Açılırken göstereyim abi. Arka doku tamamen değişmiş. Yanlar güzel olmuş ama yine galiba parmak izi bırakacak. Önceki kadar olmasa da sanırım bırakacak. Hello canım. Nerede Türkçe, ben mi görmüyorum?
Oha, Türkçe yok.
Ha, var var. Heyecan yapma be. Evet. Kurulumu ben hızlıca hallettim. Şu an hertzden kaynaklı çizgiler oluşuyor. Helal edin. Görüntü bu şekilde. Çok farklı bir değişiklik yok ön tarafta. Sadece kenardaki çerçevelerin inceldiğini rahatlıkla görebiliyorum. Onun dışında Dynamic Island vesaire aynı. Şöyle baktığınızda zaten bu elimdeki iPhone on dört Pro Max, bu da iPhone on beş Pro Max. Aralarındaki çerçeve farkını yanlara baktığınızda anlarsınız. Daha böyle oval bir tasarıma dönülmüş. Şuralar daha keskin, daha köşeliyken daha yumuşak hale gelmiş. Arka tarafına geldiğimizde bence çok bir farklılık yok. Sadece şu kameraların etrafının titanyum olması çok güzel olmuş. Buralar paslanmaz çelikken böyle çok toz tutuyordu, parmak izi olmuyordu vesaire. Şu an çok daha iyi. Ve tabii ki en büyük değişiklik yeni gelen action tuşu. Burada bir çentik varken burada basabildiğimiz bir aksiyon butonu var. Şöyle göstereyim onu da. Basılı tutuyorum, sessiz aldı. Basılı tutuyorum, açtı. Şimdi bu çentiğin ne tarafta olduğuna göre anlıyordunuz sessizde mi değil mi diye. Buna bastığınızda sessiz aldığında ayrı bir geri bildirim veriyor titreşimle. Şöyle bastığınızda ayrı bir geri bildirim verdiği için sesli de mi sessiz de mi anlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi şu beş x'i deneyelim. En çok merak ettiğim şey şöyle beş x'i bir koydum abi. Üf.
Ciddi anlamda çok iyi.
Bakalım, zaten detaylı kamera testi gelecek. Şimdilik böylesine gösteriyorum. Evet, kutu açılımını yaptık. İçinden yine zaten kutu içeriğini göstermedim. Kablo çıkıyor. Artık Type-C ile geliyor biliyorsunuz ve örgü kablo çıkıyor. Ürünün rengine göre. Bir de yeni uç çıkıyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Kitapçıklar vesaire var. Bu video bu kadardı. Hızlı bir kutu açılımı yapalım dedim. Şimdi kamera testlerine geçeceğim. Detaylı bir kamera testi gelecek. Her zaman olduğu gibi. Sonra detaylı incelemesi vesaire zaten birkaç tane video çıkacak sadece bu cihazdan. Diğer gördüğünüz cihazlardan da video çıkartacağım. Bu kanalda yine izleyebilirsiniz. Hatta kıyaslamada gelebilir Plus'ta. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.